Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle ojeyi düzenleyeceğiz. Bugün anne kafam karıştı.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Ojeyi temizleyeceğiz. Anne şuradan bana mendil versin mi? Daha toz ol.
Bir dakika. Bir dakika anneciğim. Biz bugün Nisa'yla bu ojelerimizden
Biliyor musun bak.
temizleyeceğiz.
Bakın ben bunları açıp sürmek istiyorum.
Ondan sonra yerine yerleştireceğiz.
Ama yancıktan söylüyorum.
Al bakalım aşkım. Biraz tozlanmış. Hem dedik öyle Nisan canı sıkılıyormuş.
Evet. Bak.
Nisa.
Evet. Ama ben pembeye başlamıştım.
İyi hadi başla. Ne kadar çok oje var Nisa.
Bitti. Ama annem bana aldı. Yani sana.
Yani bunlar aslında benim ojelerim ama bazen Nisa da arada sırada.
Sürüyorum.
Evet. Yardım edeyim mi sana?
Geçer.
Ama biraz çabuk çabuk yapman lazım Nisa. Zaten çok toz yok anneciğim ya. Sadece oraya düzenleyelim diye çıkardık. Sonra bunları bitireceğiz. Orada bunları koyduğumuz yer var ya. Oraya yerleştireceğiz. Hadi.
Anne alttan da şey var.
Burada bir sürü kırmızı, bordo, pembe, kahverengi.
Anne bu pembe mi? Bu pembe. Bu pembe.
O pembe değil aşkım, ben şunu dedim pembe diye. Şunu, şunu.
Bunu teyzem aldı.
Evet. Sonra bilmiyorum nereden aldığını.
Pazarlama aldı. Ben bilmiyorum.
Mor
Geçen gün pazara gitmiştik ama
falan. Bir sürü.
biz gitmiştik pazara. Ne almaya gitmiştik anam neyse.
Hadi aşkım hadi hadi, daha iki tane mi sildin hadi. Haydi Nisa.
Bitti.
Ne bitti?
Hayır.
Aha, daha kaç tane yapmışsın?
Ama anne bunda iki tane var.
Onun markası başka, onun markası başka. Yani rengi benziyor evet.
Anne neden bunların devamı yok bunun gibi?
Aşkım hepsi aynı olmak zorunda değil.
Bu neden aynı o zaman?
Olsun, bir şey olmaz. Başka da aynıları var. Mesela şu ikisi de birbirine benziyor mesela. Bak bunlar birbirine benziyorlar ama bu başka, ismi başka, bunun ismi başka.
Yani o zaman bu da aynı takıma benziyor.
Yardım edeyim mi sana? Hı?
Anne bu takım olduğu için annem de koydu.
Takım boş ver aşkım. Zaten oraya dizeceğiz biraz sonra hepsini.
Tamam. Devamını buldum bunun. Arkadaşlar tamam.
Böyle bitmez ki Nisa.
Biliyor musunuz?
Ben de yardım edeyim sana birkaç tane.
Başka hiç kimsenin böyle hocası yok. Evet anne.
Ya tabii yoktur. Şuradan ben de birkaç tane şöyle Nisa'ya yardım edeyim. Aşkım zaten çok toz yok. Öyle sadece şöyle alsan yeter. Biz sadece hani orayı düzelteceğiz. En azından bunların bir tozunu alalım dedik.
Çünkü biliyor musunuz? Bunu temizlediğimiz zaman tek yağ tozu oluyor.
Şunları da ver bana. Şunlar kalsın.
O yüzden siz sakın almayın.
Oluyor tabii. Niye alsınlar? Onlar da silsinler.
Almayın. Biliyor musunuz? Silince tek yağ tozlar çıkıyor. Siz sakın almayın bunları.
Neden her şey toz oluyor yani bana bakarsan?
Ama anne benim oyuncaklarım hani toz olmuyor.
Sonuçta
Ben siliyorum.
işte bak siliyorsun.
Toz olmuyor.
Ha, toz oluyor siliyorsun. Ama toz oluyor yani.
Ben bu ıslak mendil alıyorum. Gizli gizli evimi temizliyorum.
Gizli gizli yapmana gerek yok. Şimdi sen bana söyle ben sana veririm. Hı-hı. Silelim, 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 silelim. Her şey şöyle.
Biliyor musun?
Hı.
Anne bak sanki ben
Hı.
ojeci oldum. Baksana dizdim.
Devrilecek zaten onlar.
Anne hayır.
Siliyorum işte. Ben sana yardım yoksa bunlar bitmez. Şuradan ver şunları bana şurada kalsın. Ha. Şunlar şurada kalsın. Ben şuradan alayım sileyim. Ay, alamıyorum ki neredeydi? Mesela bu siyah. Black. Bu mor.
Siyah.
Mesela bu neymiş? Şunu silelim bir. Hı. Bu neymiş? Bu acı. Bak bu acı oje ne biliyor musun Nisa?
Ne?
Ay pardon.
Anne onu bana versin.
Bu acı nasıl biliyor musun bu? Bak az kalmış zaten içinde de.
Nasıl?
Şimdi mesela tırnaklarını yiyen çocuklar, büyükler var ya.
Ha. Ben de.
Onların tırnağını mesela bundan sürdüğün zaman şimdi tırnağını yiyecek. Elini böyle değdiriyor ya ağzına.
Evet anne.
Ağzı yanıyor. O yüzden daha elini ağzına sokamıyor. Bu acı oje. Biliyor musun?
Biliyor musun?
Hmm.
Ben bilmiyordum onu anneciğim.
Şimdi bilmiyorsun, öğrenmiş oldun.
Anne o çok güzel. Aslında onu sildin mi?
Neye?
Onu.
Evet.
Hayır ben görmedim.
Sildim ya, bez var elimde bak.
Ben görmedim anne onu sildiğini.
Aşkım sildim öyle gösterdim ya zaten. Benim bak bu 3 tane kaldı silinecek hocam. Şimdi tek elimde bu kadar oluyor Nisa. Senin gibi 2 tane elimi şu an kullanamıyorum. Bırakır mısın ojemi?
<laughs>
Hadi aşkım, hadi aşkım, hadi aşkım.
Bu benim gözüm.
Bunlar şurada kalsın. Dur. Hadi ben bunları yapana kadar bakayım sen onları yapabilecek misin? Ver şu ojemi de bana. Bu neymiş bakalım. Bu neymiş? Tırnak. Bakım yağı. Evet. Bu tırnak bakım yağıymış. Tırnaklarımız güçlü olsun diye. Sen nesin? Bu da oje kurutucuymuş bu da. Oje sürdükten sonra arkasından bunu sürdüğümüz zaman ojelerimiz daha çabuk kuruyor arkadaşlar.
Anne biliyor musun bu ne? Anne bu ne yapıyormuş biliyor musun?
Ne aşkım? Ne yapılmış?
Üzümle.
Neyle?
Üzümle.
Üzümle mi? <laughs> Hiç üzümle oje olur mu Nisa? Üzümle pekmez olur.
Benimki iki tane kaldı.
Benim de son bir tane.
Benim de bir tane kaldı. Bir tane daha var.
Sonra bunları koyacağımız yeri de hemen bir temizleyelim Nisa.
Aa, ama bir tane var daha.
Aa, bir tane kalmış benim burada. Ver çabuk bana. Çabuk bana ver bunu. Bunu silmem lazım. Ay Nisa benden önce bitirdi. Eyvah. Şöyle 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 silelim.
Ben bitirdim.
Ya acelen ne? Evet. Bakın Nisa bunları. <laughs> Nasıl dizdin sen bunları buraya? E zaten onları şimdi bozacağız annem.
Benimki bitti.
Mendilini koyar mısın anneciğim kenara, onu çöpe atacağız. Evet şimdi bunların yerini temizlemeye gidiyoruz. Hatta bunların yerini göstereyim aşkım ben arkadaşlarına. Evet bunların yeri de arkadaşlar burası. Şimdi burayı temizleyeceğiz. Sonra buraya bunları dizeceğiz. Merhaba Nisa.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hadi gel burayı hemen temizleyelim. Hatta gel gel ıslak mendilini getir, şu videoyu kapatmayalım. Gel yeni bir mendil vereyim sana buradan.
Hoş geldiniz.
Gel aşkım gel.
Hocam ister misiniz?
Gel anneciğim. Evet bunların yeri burası arkadaşlar. Hatta ben burayı sileyim. Zaten ben burayı silmiştim gerçi de şu kalplerimize kaldıralım şuradan. Şimdi biz burayı böyle,
Aa, telefonum da burada kalmış. Bayağı arıyorum.
buraları böyle temizleyeceğiz. Neyse biz buraları temizleyelim. Geliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Dizmeye başla Nisa. Ben bir şey söyleyeceğim. Ben senin olsam ne yaparım biliyor musun?
Ne?
Hiç tek tek almam elime. Atıyorum kaç tane elime sığıyor? 3 tane. Elime sığdığı kadar alırım öyle götürürüm. Yani.
<laughs> Kız ne yapıyor?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Arkamdan kurbağa gibi atlıyorum ben neye gideyim?
Hadi aşkım hadi. E gene bir tane alıyorsun.
Uyak. Uyak.
Bırak. Bırak.
Hadi aşkım hadi, hadi daha bir sürü var burada. Bak bir sürü oje var burada da.
Ay ben bunu hiç sevmem ya.
Hatta ben de Nisa şöyle yardım edeyim birkaç tane.
Ay ben pembe alacağım bir de.
Aşkım rengini ne yapacaksın?
Anne ben
Şöyle. Buraya koyalım.
İşte.
Hı.
Bu teyzemin aldığı oje çok güzel. Bunları buraya dizeceğim.
Zaten hepsini koyacağız Nisa oraya. Yani fark etmez neyi nereye koyacağım. Şöyle kaç tane aldım ben yanıma ya? Bir sürü aldım.
Sarı. Mor.
Şöyle bir koyayım.
Ben böyle en sevdiğim renkleri.
Tamam. Hadi getir anneciğim sen onları. Şöyle bunlar. Aşkım hayır önü değil. Buraya değil bunu yere. En öne oje koymuyoruz. En önde sadece bizim bir tane bisikletimiz vardı Nisa. Burada ne oldu?
Anne yere düştü.
Süs vardı ya. Ha?
Yere düştü.
Yo ben onu kaldırmıştım orada. Gene bir yere düşmüştür o. Ay. Al al bitmiyor be. Ne kadar fazla var Nisa. Bir de bunlar hepsi değil. Biz buraya sığmayanları da attık yani.
Sarı nerede? Anne sarı nerede?
Ne sarısı aşkım?
Sarı vardı ya benim elimde.
Ben bilmiyorum ki onu. Öne koyduklarını arkaya koydum Nisa.
Al. Bir tane daha sarı kayboldu. Bu koymuşsun ya.
Görüyor musun? Ay.
Ben buraya dizeceğim en sevdiğim renklerimi.
Aşkım oraya dizmiyoruz. Oraya dizmiyoruz. Ojenin yeri şu ikisi.
Bak anne ben buraya koydum en sevdiğim renkleri.
Ama sen almıyorsun ki Nisa. Ben dizdim hepsini.
Bir saniye.
Hadi az kaldı zaten. Daha çok var mı? Mesela bir kere daha yardım edeyim. Daha yardım etmeme gerek yok diye düşünüyorum. Aşkım bıraksana. Şöyle. Ay top düştü anne. Şu an. Yavaş anneciğim oraya sığmıyorsa buraya koysan aşkım. Zaten bak burada bir sürü yer var.
Daha bitmedi, bir tane daha var.
Orada var mı başka?
Yok, ben daha hepsini aldım.
İşte bu kadar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yaşına basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Ne yapıyorsun Nisa? Kayboldun mu? <laughs> Aa görünmüyorsun Nisa.
Manyak. <laughs>
Evet arkadaşlar ojelerimiz böyle oldu.
Ay yeni düştüm.
Gördüğünüz gibi burada.
Ama Ben bilmedim. Hiç kimseye vermem.
Senin olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Yes.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Evet, like atmayı da unutmayın.
Sakın unutmayın.
Sakın. Nisa çok üzülür yoksa.
Yoksa izleyemezsiniz benim YouTube'umu.
Evet. Hoşça kalın.
Ayağım çağırıyor. Aş. Alo aşko.
<laughs> Haydi hoşça kalın.
<laughs>